Günaydınlar herkese. Bugün Deniz'in beslenmesini hazırlıyorum.
So this is my mommy taking a video right now. The camera is black with a grey pom pom.
Burada sosisli sandviçim var.
Spook something.
Böğürtlenler.
Oh, and this is my new lunchbox.
Meyve suyu. Şöyle gofret var. Ve meyveli yoğurt. Ve hala yerimiz de var.
Can I show my food?
Bir tane de kaşık koydum.
Can I show it my thing, Daddy?
Beslenme bayağı bir büyük. Yes annem you can. Al.
Yay!
Deniz de bir göstersin bakalım. O da bugün video çekiyor. Nihayet çıkabildik evden. Bize değil anneciğim. Eski komşuya gelmiş mektupları burada. Arada bir gelip alıyor mektuplarını.
Nearly. And my works like
Gel. Karşıda. Tutun benden. Niye kliklemedi bu? Buyurunuz efendim kalemi. Arkadaşlarım bir şeyler yapmış da.
And I forgot to say, from Deniz.
Arkalarına adını yazmaların yazmasını unutmuş.
Don't tell it. Don't tell them who it's from.
Tamam.
Lil Grace and Isla might be watching it.
Kızım bu canlı yayın değil aşkım benim. Ben bunu bir gün sonra yayınlıyorum bir tanem. Tamam.
Okay.
Bebeği buradan alalım. Şuraya oturtturalım, olur mu?
You can shop in store. Screwfix, here when you need us.
Tamam. Küçük parçaya bölmene gerek yok.
I don't want them to die.
Deniz e, keklerinden birini düşürdü de buraya kuşlara bırakıyor güya. O kadar küçük parçalar yaparsa uçar gider anneciğim hepsi hem. Tamam.
Come on.
Hem onlar fark etmeye de bilir anneciğim yemeği öyle. Deniz öylece bırak aşkım. Bırak kuzum. İnat etti. Bak ellerin hep pislendi bak. Temizleyecek hiçbir şey yok söyleyeyim. Deniz koyar mısın anneciğim onu? Gidiyorum ben.
Coming, Mummy. Can I hold the card so they know it's from me?
Ee, çantanın içine koydum.
I was gonna hold them.
<laughs> Tamam. Şöyle yapalım. Birazdan vereyim. Tut, tamam mı?
Okay. Hope the birds eat it.
Yani inşallah görürler. O kadar küçük parçaladın ki.
<laughs> They won't see it.
Pek görebileceklerini sanmıyorum.
If they don't see it, then I still got a bigger piece there.
Hmm.
Oh, I hope that one eats it. I hope that one doesn't eat all of it in one go.
Az evvel bir film izledim. <laughs> Bitirdim şimdi filmi. Ee, geçenlerde başlamıştım, izleyememiştim çünkü uyuyakaldım. Dedim hemen e, seyredeyim. Bitireyim güzelce. Bu ses... Ay, bir yerlerden sesler gelince <laughs> biraz ürküyorum. Ee, izledim filmi, çok güzeldi. Parazit filmi. Ödül aldı zaten bildiğim kadarıyla da. Ee, güzel, başarılı bir film. Kore filmi. Normalde çok fazla Kore filmi izlemedim ben ama bunu beğendim. Gerçekten güzel yani. Hoşuma gitti. Tavsiye ederim size de. Yine trafiğe <laughs> takıldım ben bir yerlerde. Böyle çiçekler falan gördüğüm zaman dayanamıyorum. Mutlaka çekmem lazım. Bugün Radnor Park bayağı bir güzel görünüyor. Harika. Evler daha da harika görünüyor. Süper. DENiZ'i almıştım. <laughs> Geliyordum ki e, Deniz vazgeçti, geri döndü okula. E, bugün bir saat daha kalacak okulda. Geçen hafta bir form vermişlerdi bize. E, pandemiden dolayı çocuklar bayağı bir geri kaldı derslerinden, okumadan falan. Onlar için ekstradan e, bir saat daha pazartesileri bundan sonra ders olacak. Normalde işte biz de göndereceğimiz için form doldurduk ama bugün başlayacağı ile ilgili hiçbir fikrim yoktu. Bugün başlıyormuş meğersem. Deniz de ben alınca dedi ki beni niye aldın anne? İşte beni okula bırak geri falan filan dedi. O yüzden mecbur bıraktım tekrardan. Bir saat artık burada bekleyeceğim. Bakalım. Natalie? People diyor. Bastın mı düğmeye?
Which one?
Hı?
Which one?
Aşağısı. Aşağı iniyoruz aşkım. Yukarıdayız. Çarşıya kadar geldik. Of, burnum acayip kaşınıyor. Öyle böyle değil. Çarşıya kadar geldik. Ee, Deniz'e ayakkabı almam lazım okul için, okul beden dersleri için. Bir içerisi için, bir dışarısı için ayakkabı almam lazım. Ee, aynı zamanda artık sıcaklar başladığı için de tamam, yazlık elbiseleri var. Yazlık elbiselerini giymek için şöyle diz altı çorap, ee, şey, G.
Which one? G. This one.
Evet. Diz altı çorap falan bakacağım. Onun haricinde bir de kendime bir şeyler bakacağım.
This is gonna be so fun.
Bulursam inşallah <laughs> göstereceğim. Bugün bebek bize eşlik ediyor.
Bugün saçma sapan giydim. Böyle var ya, birbirine uymayan siyahlar giydim. Çorap, ayakkabı hep siyah ama hepsi birbirinden farklı siyah.
I'm scared.
Gel. Gel anne. Önce yukarıdan başlayalım Deniz, olur mu? Evet, gidelim bakalım. Alışveriş arabasını burada bırakmışlar. Artık kim kaçırdıysa. Çarşı şu anda biraz boş. Çünkü kapanmasına az kaldı ama hava çok güzel bugün. Çarşıdan bir bunu aldım. Bir Deniz'e terlik aldım. Terlik şurada. Deniz bir göstersene terliğini aşkım.
Okay, the blue
Bir şu terliği aldım.
Hem de glitter var.
<laughs> Evet. Ee, şey bulamadım. Ne alacaktım ben? Ayakkabı alacaktım. Ayakkabı yoktu. Ee, bir de okul kıyafeti almak istedim. Elbise. O da kalmamıştı. Hiçbir şey kalmamış. Bayağı talan etmişler. Orhan'a şampuan aradım mesela, bulamadım. Şampuan o dediğin kısmını buldum Orhan ama yok yani şampuan maalesef. Ee, dediğim gibi bunu aldım. Bunu ben ilk kez deneyeceğim. Aslında ben ilk kez kolajen deneyeceğim. Ee, her kullandığınızda on gram kolajen alıyormuşsunuz. Valla şöyle hafiften bir araştırdım yani. Bu çıktı. Bunu aldım. Türkiye'de çok güzel kolajenler varmış. Mesela suda, suda kol-, kol-, kolajen. Hep yanlış söylüyorum ya. Kolajen varmış suda. Ee, ondan mesela burada yok, bulamadım. Almanmış galiba.
Oh, I forgot to call little Grace.
Ha evet, ben söylemiştim erken gelirse arasın seni diye. Yemeğin ısınıyor, tamam mı?
I got about.
Öyle işte bir bakayım, deneyeyim ben. Ee, bu akşam başlayacağım.
Mummy, I've got ninety-four bat. Mummy, I've got ninety-four batteries left.
Efendim anneciğim. ninety four enough olur anneciğim. Akşam bir deneyeceğim. Bakalım şöyle, e, bir dakika, bu kaç gram? dört yüz yirmi grammış. Her şeyde yirmi gram oluyormuş. Kaç oluyor dört yüz yirmi grama yirmi gram her gün?
Is Natalie?
Küsür gün oluyor herhalde. Bir ay olmuyor da.
Mummy, is this Natalie?
Evet anneciğim.
Yeah.
Bir ay olmuyor. Bir bakalım bakalım. Bunu kullandığım zaman nasıl bir değişiklik olacak? Hep birlikte göreceğiz.
Kız kaf. <laughs> Boynumu kıracak, nasıl çeviriyor kafamı ya? Atıyorum.
At.
Var mı arkada bir şey?
Yok yok.
Ha?
Hayır.
Yok.
E o zaman düş.
At.
Düş o zaman.
Oo, batırma, batırma şunları. Yarın Deniz e, şey giyecek.
<laughs> Summer dress.
Bunun provasını yaptık bugün. Evet, yazlık elbise giyecek. Provasını da yaptık güzelce. Yarın sabah görürsünüz artık.
Yarın bir şey bitse de gitsem arabayı yıkatsam ya.
Efendim?
Şu benim şey bitse de yarın gitsem arabayı neyle yıkatsam?
Yarın Kentiberi'ye gidiyoruz seninle.
Tamam Gamze, arabayı yıkatacağım. Gün boyu yıkatmayacağım arabayı zaten.
Akşam yıkatırsın.
Mummy, am I coming?
Arabayı yıkatmak hayır. Geçen sefer de öyle dedik. Pis pis gittik geldik. Camdan şimdi nane görünmedi. Bu sefer benim dediğim olacak.
Mummy, am I coming?
Tabii şey gelirse.
Am I coming, Mummy?
Ne? Test gelirse.
Testten haber gelirse.
Evet, bugün Orhan test oldu bu arada. Sonucu...
Mummy, am I coming?
Yok aşkım, sen okuldasın.
Yok kızım.
Okay.
Zaten senin gelmemen lazım. Sana sürpriz yapacağım ben.
Woohoo!
Bayram için bir şeyler alacağım sana, tamam?
Woohoo! Where are we on this one today?
Ee, evet, yirmi sekiz olacak değil mi?
Yeah, boy, tomorrow.
Yo, bugün yirmi sekizdi.
Bugün yirmi sekiz mi?
Tomorrow it's this one and then
Ha.
Evet.
it's this one and then it's
Doğru doğru.
Salı,
Bayram!
Evet evet iki tane kaldı.
çarşamba işte. İki tane kaldı. Bu bizim takvimimizdi bu arada. Ramazan takvimi. İçinde yalnız o kadar şey yapmışlar ki yani ne koysanız görünüyor.
And then it's Bayram.
O yüzden ben
Woohoo!
Deniz, yatağımızda zıplama lütfen.
her gün hangi günse ona bir şey koyuyorum. İşte çikolata, oyuncak falan koyuyorum.
Do I have to sleep like this in here?
Hayır, tabii ki de kendi yatağında yatacaksın.
Oh, goody.
<laughs> Hadi o zaman iyi geceler. Saçın mı? Deniz abartmaya bayılır.
Tamam ben karışmıyorum o zaman.
Neyse.
Suyumuzdan kendiniz doldurun.
I
Biz hallederiz, hallederiz.
Bak bekledim. Bekledim getirmediniz.
Tamam.
wrote to the zoo
Tamam, önce kapatalım anneciğim, ondan sonra okumaya devam et, tamam mı? İzlediğiniz için teşekkürler.
to send to send me a pet.
Başka bir vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Deniz durmayacak yani.
They sent me an elephant.
Bay bay.
He was.